Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoda karşınızdayız. Meslek Analizi-4 videomuzda bugün tıbbi laboratuvar bölümünü inceleyeceğiz. Bakalım. Tıbbi laboratuvar teknikleri programının amacı başlıca klinik biyokimya, mikrobiyoloji, patoloji, moleküler biyoloji ve genetik laboratuvarlarında kimyasal analizleri yapacak elemanlar yetiştirmektir arkadaşlar. Tıbbi laboratuvar teknikleri programının amacı. Türü TYT ile olur arkadaşlar, yani sayısalcı, sözelci, eşit ağırlıkçı, dilci olmanızın hiçbir önemi yoktur. Hepiniz eşitsiniz. Ön lisans programıdır. Öğrenim süresi 2 yıldır arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar DGS ile de hemşireliğe geçiş yapabilir. Başka programlarda geçişleri söz konusudur. Devlette en yüksek 3 üniversiteye bakalım arkadaşlar. Birincisi Hacettepe Üniversitesi 326.520 sıralamayla almış. İkincisi Ege Üniversitesi 376.953. 3 Ankara Üniversitesi 389.638. Evet, en yüksek 3 üniversite bu şekildeydi. En düşük 3 üniversiteye bakalım. Ağrı İbrahim Çeçen 2. öğretim 726.000. Kafkas Üniversitesi 2. öğretim 730.000. Iğdır Üniversitesi 2. öğretim 742.890. Dediğimiz gibi bir önceki videolarda da söyledik. İkinci öğretim demek arkadaşlar. Akşam okula gidiyorsunuz saat 3-4 gibi ve saat 8-9'a kadar. Eğer yüz yüze olursa tabii bu. Pandemi şartlarına tam nasıl onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Saatlerin kaçta başlayıp kaçta bittiğini. Ama normal zaman, normal şartlarda 3-4 gibi gidiyorsunuz. 8-9 gibi işte o günkü müfredatınıza göre, ders programınıza göre değişiyor. Daha uzun sürdüğü de olabiliyor. 10'a kadar olabiliyor bildiğim kadarıyla. İkinci öğretimde harç parası ödüyorsunuz arkadaşlar dönemlik. Siz 4 dönem göreceksiniz arkadaşlar. Bir yılda 2 dönem var. Bahar ve güz dönemi olmak üzere. 4 dönemde yaklaşık olarak ödeyeceğiniz meblağ 2000 TL civarı olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, iş imkanımız her sektörde zaten yeni işe başlayanların aldığı maaş yaklaşık 3-4 bin dolaylarında. Devlette KPSS ile atandığınız zaman arkadaşlar, ki bunun için yaklaşık 85-90 puan gerekiyor. Birçok 2 yıllık program için 90 puan şarttır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. 4500-5000 TL'de bir maaşınız söz konusudur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim buydu. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.